30 Ağustos özel yayını devam ediyor. Atatürk araştırmacısı Ahmet Gürel bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhabalar, günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz bizi kırmayıp geldiğiniz için. Büyük zaferin üzerinden 99 yıl geçti. Böyle 1911'ler, 1922'ler bir taraftan o günleri düşünüyoruz. Bir taraftan büyük bir zafer inşa ediyor. Türk milleti geleceğini inşa ediyor aslında bu yıllarda.
Evet, evet.
Tabii ki bir dehanın stratejisiyle birlikte aslında.
Evet.
Nasıl başlayalım söze?
Nasıl başlayalım biliyor musun? Bizi sadece büyükler izlemiyor. Tarih okuyanlar izliyor, tarih okumayanlar da izliyor. Ne kurtulmuş? 30 Ağustos, 26 Ağustos nedir? Bilmeyenlere 1240 günlük bir işgalin başlangıcını söylemek lazım. İzmir işgal olmuş. Mustafa Kemal Samsun'a çıkmış, kongreleri yapmış, meclisi kurmuş. Meclis ordusuyla birlikte Kocatepe'de. Ben kısa bir İzmir girişi yapacağım.
Buyurun.
Toparlayalım. Şimdi İzmir'de büyük sıkıntı var. Stres var. Dünya Savaşı bitmiş. Türkler yenik sayılmış. Çanakkale'de galip geldiği hale Almanların yenilgisi üzerine. Türkiye zaten Çanakkale geçilmez, geçilse bile parçalayacaklar. İstanbul'u zaten kısmen işgal etmişler. İzmir bekliyor. Stres dolu bir bekleyiş. Ne gün gelecekler, işgal edecekler. Aydınlar, İzmir'in eşrafı, subaylar valiyi sıkıştırıyor, valiyi sıkıştırıyor. Ne olacak? Yok, hiçbir şey olmayacak. Padişah'tan geliyor. Aman İstanbul gibi bir işgal bekliyorlar. Şimdi vali konağın çevresinde, konakta şöyle anlatayım. İzmirliler yeniden restore edilen vali konağını bilir. Onun dikinde de bir Milli Eğitim Müdürlüğü ve şey var, Konak Kaymakamlığı var. O kesimde de benim okulum var. Mektebi Sultani. Kuvayi Milliye İzmir'de 9 Eylül günü zaferle taçlanıyorsa 1240 gün önce de 14 Mayıs, bir gün önce orada büyük hareketler var. Birikmiş, birikmiş, birikmiş stres var. Ve okulumun öğretmeni Mustafa Necati, Vasıf Çınar sırayla Milli Eğitim Bakanı olacaktır Cumhuriyet'ten sonra. Rahmetullah Efendi, İzmir'in müftüsü. Ondan sonra Albay Süleyman Fethi Bey, İzmir'de şehit edilen. Albay Kazım Bey. Albay Kazım Bey çok önemli. Tatile gelmiş İzmir'e. Aa, tam işgalin ortasına düşüyor. Ve Vatanım Sensin'deki Yüzbaşı Mümin hep olayların içinde. Ve bunlar İlhak-ı Red Milliye, İlhak-ı Red Heyeti Milliye Komitesi'ni oluşturacaklar. Nerede yapıyorlar? Vilayet önünde yapıyorlar. Vali Kambur İzzet İstanbul'un kuklasıdır. Sizi İngilizler bombalayacak.
Gemilerden bomba. Çünkü gelmişler onlar. Urla'yı, Uzunada'yı işgal etmişler. Her an bombalayacak diye ve oradan hemen yan tarafta okula geçiyorlar. Okulun bahçesine. Benim müdürlüğümü yapan Enver Demir, Enver Baba anılarını yazmış. Kitap bir gazeteciden yeni elime geçti. Biliyorduk ama geçti. Ne diyor anılarında biliyor musunuz? Benim diyor sınıfımdan aşağısı görünüyordu havuz diyor. Bakıyorum Vasıf Çınar hocamla Mustafa Necati hocam birileriyle toplanıyor diyor. Sonra abilerim geldi diyor asgari kıyafetle izci gibi.
Hı hı.
Ortaokul, lise. Lise abilerim bir bayrak açtılar siyah. Onu gördüm diyor. Arkasından Enver Baba'nın ki 20 sene müdürlük yapmıştır. Bana da 2 yıl müdür oldu Enver Baba. Tarih dersindeyim diyor. Numaram da 1 diyor. Beni tahtaya kaldırdı öğretmenim diyor. Bir anda bir silah patlaması oldu diyor. Rum ve Yunan askerleri, Rumlar vilayete bayrak çekeceklermiş. Birisi ateş etti diyor. Bu olayın, ben tarihçiyim, mühendis tarihçiyim. Olayın arka yüzü. Çok enteresan. Ve Hasan Tahsin kurşunu duyuyor. Ondan sonra 15'inde İzmir işgal oluyor ki ilk gün 400 kişi İzmir içinde katlediliyor. Bunlar medeniyet getirmeye geliyor. 5000 kişi de ilçelerle birlikte katlediliyor. 5000. Yunanların yaptığı bu. İngilizler falan onları İngiliz, Fransız, İtalyanlar çıkarıyor. Ama nasıl Yunan'ı <laughs> biz kontrol ederiz diye çıkarıyorlar. Kontrol edemiyorlar. Yerli Rumların da büyük dahli var olaya. Bayraklar açıyorlar, kızlar koşuyorlar, hoş geldiniz falan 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 falan. Hrisostomos İzmir Metropoliti takdis ediyor. Din adamları bu işine girdiği zaman iş şekli değişiyor. Türkleri katledin diye bağırıyor. Din adamı elinde açıyla. Takdis ediyor şeyleri, askerleri.
Hı hı.
Ve ilk kurşun o zaman patlıyor. Hasan Tahsin iki kurşun atıyor ve şehit ediliyor orada. Bu bildiğimiz bir öykü.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Bizim öğrencilerini anlatayım. Ortaokul öğrencilerine ilk kurşun, ki ondan da bahsedeceğim. Ali Orhan ilk kurşun ödemiştir.
Hı hı.
Aralarında diyor ki ortaokul öğrencileri götürdüler döve döve. Zita Venizelos demediği için. Yaşasın Venizelos demediği için döve döve götürdüler Alsancak'a. Patras gemisine attılar. Çocuklar dayak yiye yiye anlamıyor çocuklar. Ortaokul öğrencisi, öğretmenler de var. Sonra kurtuluyor. Benim hocam bunu anlatmıyor kötü olduğu için. O da şeyin içine geminin içine girmiş.
Hı hı.
Ve İzmir böyle. İzmir'de büyük sıkıntı var. Albay Kazım Bey diyor ki biz Maşat'la çıktık diyor. Maşatlık Eşref Paşa'nın yamaçları.
Hı hı.
O bahsettiğim dernek şeyi kuruyorlar. Platform gibi. Kuvayi Milliye'nin altyapısını kuruyorlar ama hazırlıksızlar. Reddi ilhak. Yunanistan'a ilhak olmayı, katılmayı reddeden bir bildiri okuyorlar. Hazırlıksız diyor. Başı Mustafa Necati, Rahmetullah Efendi İzmir müftüsü taşların üstüne çıkıyorlarmış, nutuk atıyorlarmış. Sanki Hyde Park gibi. Ve bir haber geliyor. Haberi kim getiriyor biliyor musunuz? Hristos Tomos Metropolis. Yarın saat işte 8'de 9'da işgal olacak İzmir diye. Büyük stres. Şimdi oradan ben atlayacağım. Bir Ödemiş'i söyleyeceğim. Kocatepe'ye çıkacağım. Ve İzmir'deki o olaydan sonra o Kuvayi Milliye'nin nüvesini oluşturan kişiler nereye gidiyor? Bir kısmı Balıkesir'e gidiyor. İzmir'e doğru diye Mustafa Necati, Vasıf Çınar, Kazım Özalp gazete çıkarıyorlar. Bir kısmı da Denizli'ye kaçıyor. Denizli'de bir müderris var. Orada bir Kuvayi Milli Hareketi var. Ödemiş'te bir hareket oluyor. İlk kurşun Orhan Ali İlk Kurşun başkanlığında Ali Orhan İlk Kurşun ve resmen çete savaşı yapıyorlar Türkler Ödemiş'te. Ve gelen Yunan askerlerini bir güne ya da 7-8 saat bloke ediyorlar. Esasında Kuvayi Milliye'nin ilk hareketi ilk kurşun Hasan Tahsin değil. Örgütlü Ödemiş. Orada şehitliği gezdim. Orada konferans verdim. Bu konferans Ödemiş'te verdim. Orada blok ediyorlar ama güç fazla. Ezip geçiyorlar. Ama o dalga dalga yurda yayılıyor. Mustafa Kemal nerede? Mustafa Kemal İstanbul'da. İzmir'in işgal haberini sarayda bakanların yanında alıyor. Ve ne yapacaksınız diye soruyor. Diyorlar ki bakanlar gereğini yapacağız diyor. Mustafa Kemal yetmez diyor. Bağırıyor, haykırıyor. Sen ne yapacaksın diye soruyorlar bakanlar. Mustafa Kemal diyor ki bakana sizce ne yapmamız icap eder paşam diye sorduklarında yiğitlik gösterin diyor Mustafa Kemal. Yiğitlik gösteremeyecek durumda. Çünkü Yıldız Sarayı dahil, Dolmabahçe dahil yüzlerce gemi tarafından işgal olmuş. Padişah kendini kurtarmak garantisiyle İngilizlerden ödün almış. Teslim olacağız. Anadolu teslim edeceğim size, merak etmeyin. Beni koruyun sadece diyor. Ve bu bir şeyi ısıtarak İstanbul'u ele geçirmektir. İkinci harekette meclis yok oluyor İstanbul'da. Yakaladıkları Malta'ya götürüyorlar. İstanbul tamamen işgal. Şimdi İzmir aynı pozisyona mı gelecek? Bakalım. İşte 5000 şehit. Mustafa Kemal ertesi gün Vahdettin'e çıkıyor. Ki onun şeyiydi, veliahtken yaveriydi. Elini öpüyor. Bandırmaya çıkmak üzere. Çünkü orada bir görev almıştır onun tarafından. Rum çetelerini, pardon, Türk çeteleri Karadeniz'de Rumlara baskı yapıyor diye çıkıyor. Mustafa Kemal tersine olduğunu biliyor ve zaten Anadolu'ya geçecektir. O bahaneyle Samsun'a, Amasya'ya, Sivas üzerinden Erzurum'a, Erzurum'dan Ankara'ya kadar 1919 harekatı ve Asiler hareketi deniyor şeyler.
Hı hı.
Evet. Şimdi ben konumuza gelelim. Şimdi İzmir'den, pardon, Mustafa Kemal Ankara'da meclis kurmuş.
Hı hı.
Ama içinde casuslar da var. Ankara casusların merkezi haline gelmiş sürekli. Bir de Mustafa Kemal'i başkomutanlığını bile engelleyenler Sakarya Savaşı'nda var. Mustafa Kemal hissini biliyor da padişah kazanırsa padişaha gönderecek, hilafeti kaldıracak hissini duyanlar var. Sürekli muhalefet yapıyorlar. Mustafa Kemal ne yapıyor bakın. Ordunun hazırlıklarını yerinde görmek üzere Batı Cephe Komutanı'nı 6 Ağustos'ta kimi İsmet Paşa'yı cepheye gönderiyor. Ve gerekli hazırlıklar yapıyor. Ve Ankara'da arkadaşlarına diyor ki bir çay partisi yapacaksınız. Benim katılacağımı söyleyeceksiniz ama ben orada olmayacağım diyor.
Hı hı.
Ve 17 Ağustos günü bakın çok enteresan. Saat 16'da Akşehir'e çıkacak. Ama benim doğum yerim olan Keçiören'de bir yemek yiyor. Bir gün önce. Yemekte arkadaşlarına diyor ki o gün gelsin 15 gün sonra İzmir'deyiz diyor. Dehaya bakın. 16-17 Ağustos bakın. Ve arkadaşları pıs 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 gülüyor. Mustafa Kemal bunları görüyor. Ve gölün tuzun üstünden geçiyor. Demiryolları gene müdürü olan kişinin Behiç Bey'in evinde gizlice kalıyor. Ve oradan cepheye gidişi de gizlenmiş. Averov ve Abilov iki tane Azerbaycan ve Ermenistan elçisi var. Onlara rica ediyor. Lütfen diyor çay partisine katılın. Ben gelecekmiş kişi. Basın öyle bir haber yapıyor ki Hakimiyeti Milliye Mustafa Kemal pazartesi günü 21 pazartesi günü saat 4'te Çankaya'da çay partisi veriyor. Verdi. Etti, kıldı bu şekilde ve Mustafa Kemal 26 Ağustos günü nasıl Kocatepe intikalini nutukla anlatıyor. Şuhut'a ulaşıyor. Ben de 26-25 Ağustos günü Şuhut'taydım. İkinci kez Şuhut'a gidiyorum. Orada onun büyük bir konak. Şimdi müze.
Hı hı.
Onun karargahı. Orada çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Talimatını veriyor ve diyor ki Orada fısıltı fısıltı Gazi cephede lafları çıkıyor. Ortada bir moral oluyor. Bir şey var, stres var. Ne olacak? Ve o karanlıkta ki ben geçen sene değil, geçen sene pandemiden gidilemedi. 2019'da gittiğimde zifiri karanlıktaydı. Zifiri karanlık ve 0 derece soğuk. 2 yıl sonra gittiğimde 14 derece sıcaklık. Sebebi bu yangınlar. Ve dolunay vardı. Evet, Mustafa Kemal cepheye gidecek. Yunanların kurduğu cephe, İngilizler geziyor. 6 ayda Türkler burayı aşamaz diyor. Cepheyi. Tel çevirmişler falan. Mustafa Kemal askerlerine talimat veriyor. Ve atların ayaklarına bez geçiriliyor. Kanıların tekerleklerine bez geçiriliyor. Toplar öyle. 13 kilometreyi biz 1350 rakım. Rakım ne demek? Denizden yükseklik. 1800'e çıkan, inip çıkan bir güzergah. O güzergahta iki kez yürüdüm ben. Ses çıkarmadan çadırlı karargah dediği Kocatepe'ye indiriyor şeyini, ordusunu. Bu arada Hacı Anesti diye Genelkurmay Başkanı İzmir'de balolar veriyor gemiden. Ve Yunan hükümeti çok yaramazlık yaptığı için mesela Mustafa Kemal'e terbiyesizlik yapıyor. Reuters Ajansı ile Sakarya sonrası Sakarya Harbi cephelerini geziyor. Çanak soru, siz basın bilirsiniz. Sorular hazır. Yanında da Christos Thomas var. Din adamı. İzmir'e dönmüş geziden sonra. Mustafa Kemal'i gördünüz mü diyor. Yunan Genelkurmay Başkanlığı'na Reuters Ajansı. Hacı Anesti diyor ki ne? Mustafa Kemal diye birisi mi var diyor. Tam alıyor istihbarat Mustafa Kemal. Hiç cevap yok. Onu görevden alıyorlar. Trikopisi GAP cephesi komutanı gibi, İsmet Paşa gibi cephede zaten savaşıyor adam. 200 tane falan general var. Yunan generali. Genelkurmay Başkanı yapıyor. O istihbaratsızlıktan Genelkurmay Başkanı olduğunu haberini alamıyor. Mustafa Kemal yakaladığı zaman sen Genelkurmay Başkanısın diyor. Öyle bir şartlarda yapılıyor. Zaten Mustafa Kemal öyle bir şey yapıyor ki bütün 26 Ağustos günü istihbaratı kesiyor. Talimat veriyor. Her şeyi kapatıyor. Nasıl karanlıkta yürüdüğü gibi bütün dünyaya kendi şeyini, istihbaratını kapatıyor. Bir şeyden kaçak olmasın diye. Ve Arkadaşları karşı çıkıyor. Ya diyor arpamız yok, otumuz yok, şeyimiz yok. Komutanı bile, kendi komutanı bile karşı çıkıyor. O ne diyor biliyor musun? 26 Ağustos günü atımıza yemi de bulacağız, yiyeceği de bulacağız, silahı da bulacağız diyor. Yani kazanacağız, Yunan'ın şeyini alacağız. Mühimmatını alacağız. Elimizdeki fotoğraflarda vardır. Yunan'ın ele geçen yüzlerce kamyonun fotoğrafı var. Bizde şoför yok. Yunan geri gelip kamyonları kullanmasın diye yakmışlar bizimkiler hepsini. O kadar sıkıntı var. Şoför yok. Bir tane, iki tane uçak var. Onlarda 20 tane uçak var. Biz düşürdükleri Mustafa Kemal dün konuşulup duruyor. İlk defa diyor tüfekle diyor uçak düşürdü diyor. Tüfeğin açısını çevirmiş. Gelen o pırpır uçaklardan düşürmüş. İki tane uçağı birleştirip kaldırıyorlar. Tek uçak yapıyorlar. Şartlar öyle yani. O kadar kötü. Ve Kocatepe'ye çıkıyorlar. Zafer sabahı kahvaltı diye bir anı var. Yani ben kaptırdım gidiyorum.
Buyurun buyurun lütfen devam edelim o sırada.
Mustafa Kemal'le kahvaltı getirecekler. Mustafa Kemal diyor ki getirin bakalım kahvaltı diyor. Önü şey, sabahın 4'ü gün doğuyor. Biz o günü gördük, doğuşu gördük. 5.30'da güneş doğuyor orada Kocatepe'de. Doğmak üzere. Kahvaltıyı getirin diyor. İkişer dilim tepside er ekmeği, birkaç zeytin, birkaç beyaz peynir geliyor.
Hı hı.
Mustafa Kemal iştahla yiyor ve Türk milletinin değil de dünyanın tarihine örnek olacak bu harekatlarımız diyor ve 26-27'ye bağlayan sabaha karşı toplar, pardon yanlış söyledim, 25-26'ya bağlayan 5.30'da patlamaya başladığı zaman uykuda olan Yunan askerleri çil yavrusu gibi dağılmaya başlıyor. Öyle bir endah diyorlar, top sesleri.
Hı hı.
Düşünün, en yüksek noktaya çıkıyorsun, 7-8 tane tepe var. İniyor çıkıyor. Onları da fethetmek zorunda alabilmek için. O arada Afyon'dan çıkarken Kargı soyadlı milletvekili Mustafa Kemal'in yanına yanaşıyor. Paşam diyor, ne olacak halimiz diyor. Artık diyor savaşı bitir diyor. Kulağına diyor ki kimseye söyleme diyor. O gün gelsin diyor. Yani darısı bu gece başlayacak diyor savaş. 8 saatte Afyon'dayız diyor. Kulağına söylüyor bak. Hepsi, her şeyi hesaplamış.
Hı hı.
Ürperiyor. Öpüşüyorlar. Sen milletvekilisin, sen benim dostumsun. Kimseye söyleme diyor Mustafa Kemal. O kadar sıkıntı var. Ve olay o kadar panik başlıyor ki o 6 ayda geçilememezler paldır küldür geçiliyor. Ve o savaşın adı Başkomutan Meydan Savaşı oluyor.
Hı hı.
Çünkü fiilen cephede idare etmiştir. Ve 30 Ağustos günü Mustafa Kemal 3 komutanla birlikte oturuyor mesela karargahında. İsmet Paşa, Fevzi Çakmak ve kendisi.
Hı hı.
Evet diyor, savaş diyor 30 Ağustos günü bitecek diyor.
Ertesi gün ne diyor biliyor musunuz? İki ayrı yerde bir komutanın araştırması bu. Çağla'da ve başka bir yerde. Kulaktan kulağa bakın. Telsiz falan çalışmıyor. Ordular ilk hedefimiz Akdeniz'dir. 30, 31, 1. Uşak kurtulmuştur.
Hı hı.
Bu talimat veriliyor. Ordu akmaya başlıyor İzmir'e doğru. Akmaya başlıyor derken Yunan başkomutanı esir oluyor. Ve o kadar pehlivan tefrikası gibi. Ha, bu arada bir şey söyleyeyim, çok önemli. 57. Tümen, Mustafa Kemal Çanakkale'deki tümeni bakın.
Hı hı.
Başkomutanlık Meydan Savaşı'ndaki tümenin komutanı da Reşat Çiğiltepe. Mustafa Kemal bütün tepeden alınmasını aynı anda istiyor. Çünkü savaş bitmesi için Reşat Çiğiltepe her yarım saatte bir, 15 dakikada bir Mustafa Kemal'in araması üzerine intihar ediyor.
Evet.
İki kez o şehitliği gezdim. 15 dakika sonra Mustafa Kemal'e geliyor. Reşat Bey intihar etti diye. Allah rahmet eylesin diyor. Yarım saat sonra, 15 dakika sonra Çiğiltepe kurtuluyor. Ve Mustafa Kemal ne yapıyor biliyor musunuz? Mecliste ailesine kırmızı şeritli İstiklal Madalyası veriyor. Devlet mezarlığı var. Ankara'da Gazi Orman Çiftliği'nin bitişinde. Soyadını Çiğiltepe yapıyor. Mezarını oraya naklediyor. 27 Ağustos günü söylemiştim. Arpayı samanı bulacaksınız diyor. Buluyorlar. Ordu, bakın Sakarya Harbi öncesi İnönü Savaşları'nda ordu ne bulduysa giyiyor. Öldürdüğü düşmanın elbiselerini giyiyor. Ama Sakarya Harbi'nden sonra düzgün kıyafetler başlıyor.
Hı hı.
Tekafül-i Umumiye var. Halkın gücü ortaya konuyor. Yardımlar başlıyor. Yardımlar, yardımlar, yardımlar. Kurtuluş Harbi ve Sakarya'da o yardımlar çok önemli. Çünkü 3 kanısı olan 2 kanısını veriyor. Mesela köyün delisi kaymakam anlatıyor. İçeri giriyor. Tutanakla ama. 1950 yılına kadar geri verilmiş o şeyler. Verilen, halkın verdikleri orduya. Köyün delisi içeri giriyor. Çıkarın şunu diyor. Islak çoraplarını getirmiş yalın ayak. Masaya koyuyor. Bu da benden diyor. Kaymakam diyor ki yeri belli. Köyün delisi ayağa kalkmışsa bu iş bitmiştir diyor. Ama Kurtuluş Harbi'nde kıyafetini düzgün. Çünkü Rusya'dan gelen silahlar var.
Hı hı.
Azerbaycan üzerinden, Buhara'dan gelen yardımlarla gelen ordumuz daha düzenlidir. Ve ateş arasında kalanlar oluyor ve bu arada ne yapıyor? Bunu atlamamız lazım.
Bir soru sorabilir miyim?
Sorun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün hepimizin bildiği o Kocatepe'deki fotoğrafı vardır.
Evet.
Böyle elinde sigarasıyla uzaklara bakan. O bu top atışlarından önce mi çekiliyor?
Beraber. O anda. O anda.
O anda.
Ha, o zaman gelmişken söyleyeyim. İşte Atatürk sitesinin sahibi Doktor Tuna Yılmaz iyi bir araştırmacıdır. Benim gençlerimden biridir. Mustafa Kemal'e o pozu ve dair 3-4 pozu gösteriyorlar. Çok beğeniyor.
Ve fotoğrafçı diyor ki bunları ben İzmir'de kurtaracağız ya, hedefimiz 14 gün sonra 15 gün sonra İzmir'deyiz. Kurtaracağız ya. İzmir'de banyo ettireyim. İzmir'de banyo ediliyor. Islak bulunuyor, baskı yapılıyor. Ve İzmir yanarken yok oluyor. Bu zaferin 5-6 pozu var. Ben işte verdim size. Tunç Bey onları gösterecektir. Koca zaferden İzmir kurtuluyor. Fotoğraflar nereden geliyor biliyor musun? 700 tane Yunanistan'dan geldi. Şimdi Henri Benus büyüğüm getirmiş. Gemilerden çekilen fotoğraflar. Bizim fotoğrafımız yok. O kadar. Çünkü fotoğrafçımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Bunlar da böyle olmuş. O poz, İsmet Paşa'nın da vardır benzer pozu.
Hı hı. Evet.
Kayanın tepesinden aşağı bakıyor.
Evet.
3-5 pozu geçmiyor o pozumuz. Şimdi devam edeyim isterseniz.
Bu arada son 5 dakikamız da kalmış.
Tamam. O zaman zaten 9 Eylül'ü yapacağız burada.
Öyle koordineli götürelim.
Mustafa Kemal'in bir özelliği var. Meclis ordusu olduğu için bütün harekatı adım adım Ankara'ya bildiriyor. Trikopis esir oluyor, onu anlatayım ve orada bırakalım.
Tamam.
Trikopis esir oluyor, 200 kişiyle birlikte, 200 tane subayla birlikte esir oluyor. 4-5 kişi var, ben Trikopis esir aldım diyor. Ali Çavuş var Mustafa Kemal'in, ben aldım diyor. Sonuç alınmış. Mustafa Kemal'in karşısına getiriliyor. Feyzi Çakmak ve İnönü kısıyor. Zıplayarak geliyor. Kıyafetler böyle tüylü tüylü. Trikopis Mustafa Kemal'e generaller bakıyorlar. Mustafa Kemal var, rütbe yok. Çünkü savaşta Türk ordusu rütbe takmıyor. Kim bu diyor soruyorlar. Albay mı, yarbay mı? Başkomutan Mustafa Kemal diyorlar. Şaşırıyorlar. Mustafa Kemal Trikopis'e sigara veriyor. Trikopis diyor ki ben intihar edemedim diyor. Sen başkomutansın diyor. Kılıcını kırmak onlara adetmiş. Otur diyor. Kahve ısmarlıyor. Ailem Büyükada'da diyor. Tamam, sağlıklı olduğunuzu bildiririz diyor. Mustafa Kemal diyor ki siz şurada ne yaptınız diyor. Niye yanlış yaptınız diyor. O diyor ben de dedim ki şeyler, komutanlar şu adam diyor. Dediğimi yapmadı diyor. Birbirlerine artık düşmüşler. Mustafa Kemal'e diyor ki ya diyor ben sizi çok eskiden tanıyorum diyor. Selanikli ikisi de.
Hı.
Nasıl tanıyorsun diyor. İsmail Hakkı Kavalalı Mustafa Kemal'in arkadaşı. Onun evine gitmiş bu Yunan komutanı. Mustafa Kemal'in gençlik resmi varmış. Çok diyor değişmişim diyor. Çok dedi savaş bizi yordu diyor Mustafa Kemal. Dönüyor arkadaşlarına. Trikopis diyor Selanik'te yenilmiş bana zaten diyor. Şimdi bugün değil Selanik'teyken yenilmiş zaten diyor. Espri yapıyor Mustafa Kemal. Evet. Orada bir olay çok büyük. Hatta iki tane tabancası Latife Hanım'da. Trikopis'in.
15 yıl müdürlüğünü yaptım. Tabancalar şeyde, askeri müzede. Bir hafta önce oradaydım. Kamçısı Fahrettin Altay'da söz aldım. Kamçıyı da oraya koyacağız. Şu an orada 30 Ağustos Müzesi ilave ediliyor askeri müzeye. 8 tane Yunan topu konmuş, bir tane Türk topu var. Gücümüzü anladı. 8'de 1 demek ki. Ve orada Trikopis'in madalyası var. Fahrettin Altay hediye etmiş oraya. Yani Trikopis ne yapıyor ondan sonra biliyor musunuz? 6 general bakan kurşuna diziliyor Yunanistan'da. Kral kaçıyor. Mağlubiyet. Küçük Asya trajedisi. Faciası diyorlar. Kendileri yarattıkları. Rejim değişiyor. Ve bu Trikopis Mustafa Kemal o 200 tane subayla birlikte Kayseri'ye gönderiyor. Harp Akademi Komutanı Mustafa Kemal okuduğu okulu müze müdür albayına dedim ki, Ömer Albay'a dedim oraya gönderdiği için mi kurşuna dizilmekten kurtuldu? Bilmem dedi. Mustafa Kemal Trikopis'i kurtarmış. Trikopis ne yapıyor biliyor musun şu anda? Her 19 Mayıs, şu anda demiyorum yani yaşadığım müddetçe her 19 Mayıs'ta Selanik'te Mustafa Kemal'e saygı duruşu yapıyor. Sayın Milletvekilim anlattığı Venizelos'un olayı da düşman Mustafa Kemal'i Nobel Barış Ödülü'nde 1934'te düşmanı Venizelos. Bunu Rumlar bilmiyor, Yunanlar bilmiyor ama ben Girit'e gittim geçen 2 sene önce. Şeyde gösteriliyor, havaalanında gösteriliyor. Yunanlar bunu bilseler, Türkler bunu bilse bu kavga olmaz. Savaş bir cinayet diyor Mustafa Kemal 30 Ağustos günü, öyle bağlayayım. Vatan savunması olmasa diyor. Yerdeki kılıcı, yerdeki bayrağı, Yunan bayrağını topun üstüne koyduruyor. Bize yakışmaz diyor Mustafa Kemal. Aynı benzeri Konak Meydanı'nda yapıyor 10 Eylül günü. Yerde Yunan bayrağı sürükleniyor. Aynı gün Karşıyaka'da Yunan bayrağı seriyorlar. Kaldırın diyor, bize yakışmaz diyor. Adaletime yakışmaz diyor. Bu adam savaşmıyor. Barış yapıyor. Mustafa Kemal'in kana bakamadığını da bilmeniz lazım. Kana bakamaz. Mesela 10 Eylül günü İzmir'de.
Bu kadar güçlü bir komutandan savaş meydanlarında.
Ama ne diyor? Savaş bir cinayettir, vatan savunması olmasa diyor. Kafasını çevirerek gidiyor kurban kesilirken. Yani öyle bir barış. Ne demiş? Dünyada barış, yurtta barış.
Evet. Bu sözü de bunu çok çok iyi noktalamış oluyor.
Ben burada <laughs>
Evet, noktalamamız da gerekiyor zaten. Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Güzel anıları dinledik sizlerden. Bilmediklerimizi ve duymadıklarımızı da.
sağ olun.
Hele ki savaşta o cepheden o cepheye koşturan bir komutanın, bir milleti ayağa kaldırmak isteyen bir komutanın kandan etkileniyor olması da gerçekten farklı bir detay, ilginç bir detay.
Ya. Evet.
Evet. Yani barış çok önemli. Çok ihtiyacımız var.
Evet.
Ben bir şey söyleyeyim. Eğer 100 sene önce biz işgal olsaydık, yok olmuş bir devlet olacaktık. O gün Orta Doğu gibi olacaktık. Bütün petroller, doğalgazlar, her şey, altınlar zaten Rusya'da, Amerika'da, İngiltere'de bizim Anadolu'yu parçalamak istiyordu. Mustafa Kemal'in kabahati bu milleti, bu vatanı kurtararak 100 sene ötelemiş oluyor.
Evet. Sayın Vekilimle de az önce konuştuk.
İkinci Mustafa.
Dedik ki etrafımız ateş çemberi. İç karışıklıklarda olsa, bu ülke darbeler de görse, sallansa da, zedelense de ama asla yıkılmıyor ve yılmıyor. Demek ki temeller sağlam.
Çünkü ilkeler temel sağlam. Evet, bunu ben Şuhut'ta da gördüm, Kocatepe'de gördüm. Temel sağlam.
Evet.
Böyle bir ilke var. Teşekkür ederim.
Evet, tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, kolaylıklar diliyoruz size de. Evet sevgili izleyenler.